Müşterilerini taşıyorsunuz, herkese ulaşıyorsunuz. İşte şeye baktığınızda birçok kapıyı çalıyorsunuz her gün.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin ürettiğiniz hizmetlerin herkesin yararlanabileceği şekilde olması lazım.
Hı.
Daha önce de bahsetmiştim. İşte bir veri tabanlarına tutulan adresler olduğu için her şirketin, her sektörün kendi veri tabanı var. Dolayısıyla biz şöyle bir şeyin kararını verdik. Bir dedik ki biz öyle bir veri tabanı yaratalım ve öyle bir sistem yaratalım ki herkesle konuşabilelim ve herkese hizmet verebilelim.
Hı.
Biraz servis tabanlı mimari yapısı olarak geçiyor bu tüm dünyada. Servis tabanlı mimari yapısında var olan bir yapımızı yenileyelim istedik. Aynı zamanda buna girişmişken Türkiye'de bir adres standardı problemi var.
Hı.
Yani şey olarak baktığınızda, hani yapı olarak baktığınızda idari bir yapılanma var burada. Yani adresimizi verirken işte caddemizi, kapının numarasını, iç numarayı, daire numarasını, mahallemizi ki muhtarlık, ilçemizi ki kaymakamlık ve ilimizi valilik.
Evet. Evet.
Aslında yani Türkiye'yi nasıl yönetiyorsak adresimizi de o şekilde yapılandırmış durumdayız.
Doğru.
Fakat posta kodu kısmına geldiğinizde tamamen bilmiyoruz.
Çoğumuz posta kodumuzu bilmiyoruz bile artık.
Evet, bilmiyoruz. Ben artık postacıların bildiğinden de şüpheliyim. <laughs> Yani herkes çünkü kullanmaya kullanmaya yani bu işin kültüründen iyice uzaklaşmaya başladık.
Evet, doğru. <chuckles> Doğru.
Dolayısıyla bu posta kodunun bilinmemesi, aslında biz posta kodu diye isimlendiriyoruz ama yani ilk postanın dağıtımıyla ilgili başlanmış. Aslında bu o kadar önemli ki tüm hizmet aldığımız alanlar belli bir koda göre tanımlanıyor.
Doğru.
Yani bir coğrafya olarak baktığınızda biz bir poligonun içindeyiz ve bu poligonun içinde okullarımızın, camilerimizin, alışveriş merkezlerimizin, marketlerimizin, yani biz nasıl hizmetlere ihtiyaç duyuyorsak, idari, inanç bakımından, işte ticaret bakımından nasıl hizmetlere, nasıl servislere ihtiyaç duyuyorsak hepsinin yer alması lazım ve buna göre planlı olması lazım bu iş.
Hı. Hı.
Ki herkes her hizmetten, her üründen faydalanabilsin.
Hı hı.
Zaten vatandaş olarak da hepimizin bu anlamda hakkı var.
Doğru.
Fakat bu yapı bozuk olunca, ondan dolayı anlatmaya çalışıyorum. Bu yapı bozuk olduğunda diğer yapıları da etkiliyor mutlaka.
Hı hı.
Biz bu anlamda hem adresi standart hale getirecek ki adres ne kadar bozuk gelirse gelsin, bu demin anlattığım formata dönüştürecek.
Hı.
Bu formatta bunları sevk edecek. Uçta da bu işi dağıtan arkadaşların Bir el cihazı da yapıyoruz bu anlamda. El cihazıyla beraber orada mıyım değil mi diye kontrol edebileceği yeni bir sistem geliştiriyoruz. İnşallah daha böyle somutlaştırdığımızda gösterebilecek durumda oluruz. Tabii bunları böyle soyut olarak anlatınca biraz anlatması zor oluyor aslında.
O zaman yeniden bir eskiye dönüş belki yaşayacağız. Doğru mu? Posta kodu anlamında, belki biraz daha standartizasyon anlamında.
Tabii tabii tabii. Mutlaka bunu yapmamız lazım. Bunu başarmamız lazım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hem sohbetiniz hem de verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum.
TRT Türk'te Kahve Molası programının sonuna geldik. Bugün posta ve toplu dağıtım sektörünü konuştuk. Sektörün önde gelen isimlerinden Hayri Dayı konuğumuzdu. Yarın yeni konuklarla yeni konuları irdelemeye devam edeceğiz.